Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Arkadaşlar, her kutlama, her merasim bir ibadettir. İbadet de nas'tan dondurulmuştur, tevkifidir yani. Nedir anlamı? Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedik la ilahe illallah Muhammedun Resulullah anlamı nedir? Allah'ın istediği olur. İstediği şekil ona ibadet ederiz. İstediğini kim bize bilintirdi? Muhammedun Resulullah. Muhammed onun elçisidir. Elçi ne yapar? Risale getirir. Allah'ın istediğini bize verir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 10 sene Medine'de şeriat indiğinde 10 sene Medine'de o İslam'ı paket, İslam paketini bize uyguladı, söyledi. Sözüyle, fiiliyle, ikrarıyla bizim için uyguladı. Uyguladığında da yaşadığını bizim için imam oldu. Allah da dedi ayette وَلَكُمْ فِي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Resulullah da sizin için güzel bir örnek var. Bizim imamımızdır, onu örnek alacağız. Ondan sonra el-yevme ekmeltu lekum dinekum. Resulullah vefat etmeden önce din tamamlandı, paket kılıflandı. Artık pakete bir şey ekleyemezsiniz, bir şey de çıkartamaz içinde. Çünkü elçi bitti görevi. O zaman paket tamamlandı. Size kalan nedir? Bunu elçinin yaptığı gibi yaparsınız. Birinci kuşak ne yaptı? Sahaba Resulullah'ın getirdiği şeriat paketini birebir işledi. İkinci kuşak tabi'in aynensi işledi. Üçüncü kuşak işledi. Dört imam aynen bu paketi bize bizim anladığımız dilde bize tapsit ettiler. Yani açıkladılar, yakınlaştırdılar, kolaylaştırdılar. İlmin orada, irfanın dört mezhebin sayesinde ne yapıldı bize? Bize ilim nümerelendi, kolaylaştırıldı, bizim için geldi. Elhamdülillah bugüne kadar da öyle gidiyor. İyidir. Kutlamak nedir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye geldi. Baktı bir günü beyram ediyorlar. Ehl Medine. Evs ve Hazreç. Bu gün nedir? Yevm-u bu'ath dediler. Bu'ath nedir dedi Resulullah. Dedi biz işte bir arada ehli Medine kavga yapmış, bir büyük savaş olmuş, o savaşta kazanmışık. O savaşı kutlamak için her sene bir gün bunu ne yapıyoruz? Kutluyoruz, beyram ediyoruz. Resulullah dedi olmaz. Bizim Allah Teala bu cahiliyet beyramlarını sildi, yerine bize iki beyram verdi. Kurban beyramı, Ramazan bayramı. Bu bayramda biz bayram yaparız, kutlarız. Bir küçük bayramımız da var her hafta. Marasimi var ama bunda kutlamak yoktur. Bu da bayramdır. Adı Cuma günüdür. Cuma namazıdır. Marasimi var ama kutlaması yoktur. O günde de biz hoşnut oluruz, elbisemizi gireriz, ecir kazanırız, camilere gideriz, toplumsal şekilde namaz kılarız. Onun haricinde kutlamalar yoktur. Kandil, mendil diye bir şey yoktur arkadaşlar. Bunu böyle bilin. Hiçbir gece kutlaması, gündüz kutlaması, gün kutlaması, ay kutlaması, saat kutlaması, dakika, saniye kutlaması İslam'da yoktur. Hatta Kadir gecesinin kutlaması diye bir şey yoktur. Bir, Kadir gecesi kutlaması diye bir şey yoktur. Hiçbir gece de İslamiyet'te yoktur. Ne gündüz var, ne gece var, ne önle var, ne sabah var, ne ay var, ne sene kutlaması var. Çi bayram kutlanır sadece. Kandil nedir? Kutlamağın bir türlüsüdür. Bunu ben Türkiye'de ben gördüm. İslami alemde kandil diye bir şey görmedim. Ha olabilir kandil gibi şeyler var, mevlütler var filan var. Ama böyle kandil, bol bol kandiller var burada. Eydir, Kadir gecesini kutlamak var mı? Yok. Adam der sana kutlamak yok ise mübarek Allah Teala bir surandırmış Kadir gecesiyle. İnna enzelnahu fi leyletil kadri. Evet, Kadir gecesini kutlama yoktur İslamiyet'te. İhya var, ihya. İhya nedir? Hayat verirsin. Biz geceleri Allah yaratmış, biz uyuyalım. Hayatımız alınacak, ruhumuz çekilecek bizden. Ha? Kalktığımızda sabah namazına elhamdülillahillezî radde aleyye ruhi. Deriz ruhumuzu verdiğiniz için bize şükrederiz Allah. Her çeşit ölüyor geceler. Ama Kadir günü ölüm yoktur. Uyumayacağız. O ne yapacağız? Canlı kalacağız. İşte bunun için demişler Kadir gecesini ihya edeceksin. Televizyon önünde laklak gıybet hayır. Ne? Kur'an ayıdır. Kur'an okursun, zikredersin, istiğfar edersin. Sabaha kadar her çeşit o geceyi tek başına ihya eder. Toplumsal şekilde yasaktır. Neye göre yasaktır? Her işine gelmedi yasaktır. Hayır, işime gelmedi değil. İşime gelmedi yasaktır desem ben ehli hava heves sahibi olurum, ehli bid'at olurum, yavaş yavaş zındıklığa kadar giderim. Allah'tan korur. Neye göre şey değil? Birinci kuşak. Önce imam yapmamış. Resulullah'tan sonra ashab-ı kiram yaptılar mı? Resulullah 10 sene yaşadı, Kadir gecesini ihya etti, kutlamadı toplumsal şekilde.
İyidir şey, sahaba yaptı yapmadı. Sahaba nesli gitti. Tabi'in yaptı yapmadı. Etba'u tabi'in yapmadı. Dört imam yapmadı. O zaman bana, sen yaptığında bana batıyor. Sen ateşe gidiyorsun, uyduruyor. Çünkü Resulullah diyor her bid'at dalalettir, her dalalet ateştedir. Bid'at nedir arkadaşlar? Sonradan dine eklenenlerdir. Yok ben masada oturmuşum bu bid'attir, kalem yazıyorum bu bid'attir. Dinde bid'at yok, dinde bid'at var, hayatta bid'at yoktur. Hayatta ne var? Şeriatın ölçüsü var. Ölçüsüne göre. Şeriat demiyor herkes fistan girsin başına sargı bağlasın. Sadece diyor ölçü var. Ölçüye göre İslam'da ciyim, kuşum girersin. Pantur girmek haram değil ama bol olacak, vücut çizgisini çıkartmasın. Paçası da kısa olsun. Evet, onun haricinde serbestsin. İşte bid'at nedir arkadaşlar? Dalalettir. Dalalet de ateştedir. Onun için biz siz ateşe gidiyorsunuz diye biz onun için çırpınıyoruz. Onun için bize batıyor. Bizim düşmanımız sizi elinizden ateşe götürür. Biz buna üzülüyoruz. Bunun için çırpınıyoruz. Ama siz bizi anlamıyorsunuz. Değil mi? İhya yoktur. İhya var, pardon, kandil yoktur. Onun için bütün geceler, bütün bilmem neler yoktur. Şimdi gelelim Şaban ayına. Bakın Kadir gecesi bile dedik kutlama yoktur. İhya var. Şaban ayında da arkadaşlar bir hadis var, hasendir. Alimler bunu kabul etmişler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki Yutli'ullahu tebareke ve teala ila halkihi fi leyleti nusfi Şaban. Şaban'ın nusfi Şaban'da Allah subhanehu ve teala bütün halkına rahmet gözüyle bakar feyahfirul cemi' her çeşit affeder. Her çeşit affeder. İlla müşrikin ve müşahin. Müşriki affetmez, şirki olanı, bir de husumat sahibi olanı. Yani benle Ömer Müslüman, ben de Müslüman. Ben Ömer'e husumat bağlamışım. Allah beni affetmez o gece. 3 günden fazla kalsak affetmez ben. 3 gün arasındaysa affederim ben. Allah Teala diğer 3 güne kadar ya döndü. Ama 3 günden sonra o geceye denk geldim, Allah affetmez. Evet, bu hadis sahihtir. Yani hasendir. İmam Tabarani vesaire bazıları zikrediyor bu hadisi. Hadisin senedi hasendir alimler diyorlar. Biz buna inanıyoruz. Bununla da buna göre amel ediyoruz. O gece Şaban'ın 15. gecesi Allah Teala af merhamet diler. Affeder.
Günahlarımızdan. O geceyi biz nasıl karşılayacağız? İhya edeceğiz. O günü ihya edeceğiz. İstiğfar, tövbe edeceğiz. O gün rahmetine Allah bizi kavuştursun. Nasıl Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki ameller Allah Teala'ya haftanın iki gününde arz olunur. Pazartesi, perşembe. O günleri ben oruç oluyorum. Amelim arz olurken oruçlu arz olsun. Allah'a serilsin amelim. Onun için biz de Nusf-ı Şaban'da istiğfar, tövbe ederiz o gün. İyidir. Burada hiç ihya var mı? Şey var mı? Kandil var mı? Yoktur. Resulullah, sahaba, tabi'in, etba'u tabi'in dört imam bunu yapmamış. O zaman biz de yapmayız. Sadece ihya etmişler, biz de ihya ederiz. Evet. Bununla ilgili ne var? İşte bugün de namaz var. Bazı hadisler getiriyorlar. Bugün de oruç olmak var. Namaz var. Bu kadar namaz kılınır. Hatta ragaib namazı var. Bilmem ne var. 100 rükat var filan var. Arkadaşlar bu hadisler hepsi mevzudur. Uyduruk hadistir. İmam Nevevi Mecmu kitabında buna uzun uzun reddiye veriyor. İbn Hacer buna uzun uzun reddiye veriyor. Bütün alimler bu konuda hem fikirdiler. Bu hadisler uyduruktur, bunun aslı yoktur. O zaman biz özetlesek İslam'da geceler diye bir şey yoktur. Kandil ama ne var? O geceleri ibadetten ihya var. O geceden de birisi sahih senetle gelen bize nedir? O geceyi biz ihya edeceğiz. Çünkü o gece Allah Teala kullarına bakar, affeder onları. Biz de o geceyi ihya ederiz. Ama bunu toplumsal şekilde kumutla, mevlütten, deften, toplu korayla bunlar aslı yoktur, caiz değil. O gecede de bütün namazlar aslı yoktur, caiz değil. Uyduruk hadistir. Ehl-i sünnet alimleri bunda hemfikirdiler arkadaşlar. Hatta ben biraz ileri gidebilirim. Ehl-i sünnetin muteber alimleri bunda icma etmiştir. Evet, bunun tersini de diyen çıksın karşımıza iddia etsin. Doğru hadis getirsin. Biz buradan bu görüşümüzden vazgeçeriz. Ona da Allah razı olsun deriz. Biz adımız gibi bu meseleden elhamdülillah eminiz. Ben değil ha, yanlış anlamayın. Biz de değiliz. Bizim grup, bizim camia, bizim hocalarımız. İslam alimi. Alimleri, eskiler, yeniler bunun üzerinde hep. Velhamdülillahi Rabbil.